Türkiye bir kez daha keskin bir kutuplaşmaya itilmiş, sonu olmayan bir gerginlik ortamına çekilmiştir. A K P zihniyetinin diğer ucunda da karanlık mahfillerin bulunduğu yapay çekişme ve kör dövüşü Türk milletini zora sokmuş, endişeye sevk etmiştir. A K P hükümeti sıkıştıkça kavga çıkarmış, tökezledikçe hırçınlaşmış, zayıfladıkça tehlikeli istismarlara meyletmiştir. Şunu da herkes bilmelidir ki Milliyetçi Hareket Partisi bu olayların başlangıcından itibaren aynı noktadadır. Aynı eksendedir ve aynı tutarlılıktadır. Bu itibarla bizim duruşumuzu, meseleye yaklaşımımızı ve tavrımızı eleştirmeye kalkışanlar doğru konuşmadıkları gibi iyi niyetli de değillerdir. Milliyetçi Hareket Partisi onun bunun telkin, tavsiye ve tacizleri altında kalarak şahsiyetinden ödün vermez, fikir ve ülkülerinde döneklik ya da oynaklık göstermez. Biz başkalarına benzemeyiz. Başkaları gibi zaman ve zemine göre pozisyon almayız. Ve bildik siyaset tacirleri gibi her rüzgara da yelken açmayız. Çapulcuların hasıyla ve dalaksızların başıyla sözde çözüm, çözüm ve barış konuşan, kafa kafaya vererek Türk milletini bölmeyi planlayan başbakanın masum insanlarımıza arkası arkasına çapulcu yaftası vurması maskaralıktır.